Evet arkadaşlar, bugün size yeni bir tarif daha vermek için videoyu açtım. Bu videoyu şey bu tarifi Velda arkadaşımızdan aldım. Sanırım o da aldı evine. Ee, bu ödem attırıcı bir video. Bu şekilde bir e, karışım. Şimdi gösteriyorum. Maydanozlarımız var yine hazırladığım. Bunları içerine koyuyorum. Yine bir salatalığımız var. Fazla bıçak darbesi kullanmadan bu şekilde de atabiliriz. Evet, bir tane de limonumuz aynı şekilde arkadaşlar. Ve arkadaşlar olmazsa olmaz tarçınımız. Bunların içerisine şimdi sodamızı ekliyoruz. Bildiğiniz sade soda. Bunlar fışır fışır yaparken şimdi çekmeye çalışacağım. Bu kadar çok çekmenin bir anlamı yok tabi ama ben ağza hiç gelmesin istiyorum. Şimdi güzel bir bardakta servis yapalım. Rengini daha iyi görmeniz için. Evet, sabahları aç karnına. Tabi gün içindeki su içmeyi ihmal etmiyorsunuz. Bol bol su içiyorsunuz. Bunu da unutmayın. Evet, rengi de bu şekilde harika. Evet, teşekkürler.